Jane, peki ya bu yatak odasını nasıl renove edeceğiz?
Yatak odasıyla ilgili değişik fikirlerim var. Biraz retro ve biraz rustik düşünüyorum. Biraz grotesk, biraz da manidar olsun istiyorum.
Yalnız kayınvalidemden kalan bu mobilyaları değerlendirmemiz gerekiyor.
Onları boyayacağım, eskiteceğim. Eskisinden daha da eski yapacağım.
Aile yadigarına her zaman sahip çıkmak gerek.
Evet, çünkü göl evleri bunu hak eder.
Evet. Haydi gidelim Jane.
Haydi gidelim.
Merhaba Jane. Şimdi de şömine bölümündeyiz.
Merhaba. Evet. Şimdi buranın eskiliğini korumak istememe rağmen hiç eski durmadığı için daha eski yapmaya çalışacağım. Şalgamlarla bulacağım.
<laughs>
Burayı eski ve kırık bir hale getireceğim.
Peki.
Çünkü en eskiyi şu an para harcamadan böyle yapabileceğimi düşünüyorum Linda.
Biz cimri bir aile miyiz sence?
Bence biraz. <laughs> Ha.